Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Videoya başlamadan önce bunu anlatmam lazım. Sponsorumuz SteelSeries'ten beraber arkadaşlar inanılmaz ürünler veriyoruz. Tam dört bin T L civarında inanılmaz ürünler var. Görüyorsunuz keyboardlar, headsetler, mouse'lar, mousepad'ler tam dört bin T L civarında bunların fiyatı arkadaşlar. dört arkadaşımıza vereceğiz bunları. Girin şu an, bakın bu videoyu beğenmeniz lazım. YouTube'da şu an izlediğiniz videoyu beğenmeniz lazım. Bir kere paylaşmanız lazım arkadaşlar. Hatta daha fazla paylaşırsanız daha çok şansınız olur. Ve yorum kısmına koyduğum linke girip oradan beni Facebook'ta takip etmeniz lazım. Ve e, SteelSeries'i Instagram'da takip etmeniz lazım arkadaşlar. Yani bir beğeni, bir paylaşım, isterseniz yirmi altmış paylaşım yapın bu videoyu, size kalmış bir şey. Ama linke tıklayıp linkten beni Facebook'ta takip edip SteelSeries'te Instagram'dan takip etmeniz lazım arkadaşlar. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım mı? Bence başlayalım. Let's go! Hadi bakalım arkadaşlar, yavaş yavaş başlayalım. Videoyu beğenin ve paylaşın arkadaşlar. Herkes videoyu bir kere beğenebilir ama altmış yetmiş kere bu videoyu paylaşabilirsiniz. Paylaşın, siz de katılın arkadaşlar. Çok ama çok güzel bir e, çekiliş olacak. dört bin T L'inde inanılmaz şeyler var arkadaşlar. Headsetler, klavyeler, mousepad'ler, mouse, abi süper bir şey. Kesinlikle ama kesinlikle katılmanızı şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Hadi bakalım. İsterseniz görevimize başlayalım. Bakın bu tarafta, yani Los Santos'un dışında, şu bak normalde polis istasyonlar şuralarda buralarda olur, tamam mı? Ama Los Santos'un dışarısında şuradaki yani küçücük bir e, polis istasyonunu arkadaşlar, inanılmaz şeyler varmış orada. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Yenilemişler, yepyeni olmuş. Orada bir şey de gizleniyor diyor Osman abi. Direkt gidip bakacağız arkadaşlar. Şöyle uçaktan uçalım da yukarıdan böyle atlayarak girelim. Çok güzel bir şekilde başlayalım. Bu ne lan? Uçağın sesi bile yok. What the? <laughs> Abi uçağın sesi yok. Duyabiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yemin ederim uçağın sesi yok. Abi güzel bir ses, <laughs> motordan ses çıkmıyor arkadaşlar. Glitch'e girdik bu arada. Çaktırmayın. Şöyle hızlı bir şekilde geçelim. Ve ondan sonra atlayışımızı yapacağız arkadaşlar. Atladım bile. Let's go. Düşme düşme düşme. Bakın gör. Oo, bayağı büyümüş lan burası. Bakın kafamın üstüne bakarsanız görürsünüz arkadaşlar. Helikopterler, araçlar falan bayağı bir çoğalmış. Oo, helikopter pistleri de var. Oo, bir polis gördüm burada arkadaşlar. Bir polis görüyorum. Fazla yaklaşmayacağım şimdi. Oo, uçak ileri tarafta patladı. Bunlar etrafa bakıyor. Şöyle şuradan bir araç alacağım hemen. Ee, şunu çekeyim. Dur. Araç al, araç al, araç. Vehicles, aç şunu ya. Bir Ferrari'mizden geçelim şuradan bir. Sanki bir polis gördüm yolda bekliyor gibiydi. Aynen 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 aynen. Çaktırmayın çaktırmayın arkadaşlar. Ne yapıyor bu? Selamünaleyküm abicim. Resim fotoğraf çek. Ha. Hızlı geçenleri şey yapıyor.
Bu da sessiz. Lan bugün araçlara ne oluyor? Araca bak, araçtan da ses çıkmıyor. Ferrari'den de ses çıkmıyor. O iyiymiş abi, sessiz sessiz çaktırma. O zaman arkadaşlar isterseniz görevimize bir şekilde başlayalım. Şu polisi indireceğim. Şunu da indirmem lazım. Oo, bayağı bir zorlanacağız arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım. Oo, araca bak. O araç ne lan öyle? Arkadaşlar, efsane bir araç görüyorum orada. Ama etrafta bayağı bir sıkıcı arkadaşlar. Çok ama çok zorlanacağız. Silah alalım da. Ne olur ne olmaz. Bak şurada bir polis var. Gelen gidenin resmini çekiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tamam, bu bir. Burada sıkıntı yok. Şurada da kapıda da bir kişi gördüm. Bunları indirirsek rahatlarız da öbür adamlar arkamdan gelir mi bir bilgim yok. Göreceğiz arkadaşlar. Şunu şöyle bir büyük bıçakla bir bıçaklayalım mı? Gönderelim mi arkadaşlar öbür tarafa? Dikkat baba. Şu ateş ederim bilmiyorum ama. Dur bakalım. Vurmadan abi şu şunu bir çek, şunu bir çek. Etrafı gözetlemem lazım. Ne olur ne olmaz. Bilgim yok ama. Kolay gelsin abicim. Teşekkür ederim. Aa, nasıl bakıyor arkadaki. Allah'tan vurmadım var ya. Arkadaki beni yerdi yerdi vallahi bak. Şöyle şu tarafa geçerim. Kim kornaya bastı lan? Biri kornaya bastı. Abi kolay gelsin, kolay gelsin. Yeni istasyonunuz efsane olmuş. Şurada da bayağı çok kişi var. Arkadaşlar herhalde Osman abinin dediği oradaki araç arkadaşlar. Oha. Abi burada bayağı çok kişi var. Bunlar büyük ihtimal polis olma peşinde ya da okulu mu artık ziyarete mi gelmişler bilmiyorum. Abi buradan hiçbir yerden giremezsin. Kolay gelsin abicim, teşekkür ediyorum. Büyük ihtimal Osman abinin dediği oradaki o araç arkadaşlar. O aracı almaya çalışacağız. O zaman operasyon başlasın mı? Oo, yukarıda da araç var, adam varmış. Hiç görmedim lan bunu. Tamam abi, kolay gelsin, kolay gelsin. Aynen şu, şu araç arkadaşlar. Koenigsegg iki bin yirmi model. Efsane bir araca benziyor. Dur bakalım. O zaman operasyon başlasın. Ben şunu bir bıçaklayayım bakalım ne olacak arkadaşlar. Ateş mi edecekler? Aksiyon mu olacak hep beraber göreceğiz. Başlıyoruz. Abim kusura bakma. Oh shit, gördüler. Gördüler. Oha. Niye vuramıyorum lan bunu? Anam teasermış. Ateş edemiyorum. Ateş etmiyor. Ateş etmiyor. Niye ateş etmiyor lan? Ateş etmiyor arkadaşlar. Arabayla ezdim o zaman. Ateş etmiyorsun. Oğlum öleceğim bak. Öleceğim yemin ediyorum bak, ateş etmiyor arkadaşlar. Oh shit, oh shit. Ezeceğim o zaman, bir şekilde bir şey yapmam lazım. Oha, çoğalmışlar. Al bunu. Uhu, bacağı koptu. Bunu da aldım, bunu da aldım. Abi silah ateş etmiyor. Şimdi oldu.
Yine olmuyor bak. Ha oluyor, tamam oluyor oluyor. Daha demin ateş etmedi arkadaşlar. Görüyorum sizi. Aldım seni. Seni de aldım Super Mario. Aç şurayı. Dur. Al şunu. Süper. Çok güzel. Abi bitir şunları. Bunları almam lazım arkadaşlar. Oha. Yattı yere. Tamam bu da gitti, bu da gitti. Kim vuruyor? Şu ölmedi mi daha? Ölmüş. Silah değiştir. Nerede lan bunlar? Bu aracı almam lazım arkadaş. Daha demin ateş etmedi. Oyun glitch'e mi girdi, neye girdi belli değil. Şurada birileri var. Aa bunlara bir şey olmuyor. Tamam tamam sıkıntı yok. Şurada ateş edeni görüyorum. Oo burası doluymuş. Sen niye bakıyorsun lan öyle? Aldım. Oha. Oo bunlar çoğaldı. Şöyle ben bir şöyle şey yapayım. Ee, tamam gitti bu da. Bu da gitti. Bu da gitti. Gelenler var. Oha bayağı çoğalacaklar bunlar. Kelleden yersin baba. Sen de yersin abla. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şurada inelim, şu aracı almaya çalışacağım. Oha. Bak ateş etmiyor. Tekrar glitch'e girmiş arkadaşlar büyük ihtimal. Ateş etmiyor. Şuna bir yumruk atabilir miyiz? Atabiliyormuşuz. Araca bak. Araca bak. Junko bunu zamanında sürmüştüm bir kere. Bas baba. Oha ateş diyorlar. Ezerim seni baba, ezerim. Arkadaşlar araca bakar mısın? Oo! Çok güzel lan. Dur dur dur. Bunu test etmem lazım arkadaşlar. Ama oyunda şu an bir glitch mi var bilmiyorum ama arabalar, uçaklar, her şey sessiz. Hıza bak. Hıza bak. Oha hıza bak. Gördünüz mü? Modifiyesiz hızı gördünüz mü arkadaşlar? üç yüzleri gördüm lan. Dur. Çekil lan. Çekil. Deniyorum arkadaşlar, hazır mıyız? Başladım. Arabanın sesi gelmiş. iki yüz kırk, üç yüz, üç yüz kırk, üç yüz altmış, üç yüz seksen, dört yüz. Modifiyesiz. Modifiyesiz dört yüz kaçları gördüm bilmiyorum ama modifiyesiz abi. Modifiyesiz yaptım lan bunları. Abi modifiyesiz. Abi bunun bir de modifiyeli halini düşünür müsünüz arkadaşlar? Efsane olmaz mı? Bence bir havalimanına gitmemiz şart gibi geldi. Şöyle havalimanına gidelim. Şu havalimanında şunu bir test etmek istiyorum arkadaşlar. Yani burada bunları yapıyorsa havalimanında neler yapar? Gerisini siz düşünün. Sesi geldi aracın bak. Kendine geldi. Tamam tamam. Modifiyesiz tekrar deniyorum buradan arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Bir ısıtalım şöyle.
üç, iki, bir. Modifiyesi şimdi yan tarafa bakıyorsunuz arkadaşlar. Kaç yaptığımı söylüyorsunuz bana. iki yüz, üç yüz, üç yüz kırkı gördüm. üç yüz kırkı gördüm arkadaşlar. üç yüz kırkı gördük. Ve şu an şurada bir modifiye edelim ve geri yolumuzu yapalım bakalım geriye kaç olacak arkadaşlar. Hazır mıyız? O zaman şöyle yapalım. Hadi bakalım. Bakalım kaç yapıyoruz. Hazır mıyız? Şimdi modifiye yaptık. Modifiyeli halini görelim. üç, iki, bir, let's go. iki yüz, dört yüz, oha. Oha. Oha, oha ki oha. Oha, araç, araç iyi dönüyor. Patlayacak. Güm. Uf, suya düştü. Başka bir bölüme görüşürüz arkadaşlar. Ben de suya düşeceğim büyük ihtimal. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi TürkPro'da kalıyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.